Gençler selam, ben Deniz Emre Hocanız. Emre Hoca Mathouse YouTube kanalına hoş geldiniz. 49 günde AYT Matematik video ders kitabımızda bugün 19. gün ikinci dersteyiz. Ters trigonometrik fonksiyonları göreceğiz. Hemen geldik, sahnemizi çevirdik. İlk fonksiyonumuz arksinüs fonksiyonu. Şimdi bir fonksiyonun ters fonksiyonundan bahsedebilmen için bir şart vardı. O şart neydi? Birebir ve örten olması gerekiyordu. Şimdi bir önceki derste ben ne yaptım? Sinüs fonksiyonunu, kosinüs fonksiyonunu çizmeyi öğrendim. Düşünsene, geldik sinüsü bir çizmeye çalışalım. Sıfırdan başladın, sıfır oluyordu. Sonra bu şekilde aşağı iniyordu. Tekrardan yukarı çıkıyordu. Tekrardan aşağı iniyordu. Hep böyle bu hareketini devam ettiriyordu. Şimdi sen x eksenine paralel bir doğru çizdin. Çizdiğin doğru bu fonksiyonu 1, 2, 3, 4 bu hala böyle gidiyor, devam ediyor. Sonsuz yerde kesecek. O zaman bu fonksiyon birebir olmaz. Mecburen birebir olması için ben bu fonksiyonun tanım kümesini bir yerde sınırlamam gerekiyor. Şimdi nasıl sınırlayacağım? Tabii ki şu şekilde sınırlayacağız. Burada mantık nereden geliyor? Ben sinüsün zaten birinci ve ikinci bölgede pozitif olduğunu biliyorum. Örtenliğin olması için mecburen bu arkadaşın negatif değerler de alması lazım. Negatif değerleri sinüs nerede alır? Tabii ki dördüncü bölgede alır. O zaman benim tanım kümem artık pi bölü 2 ile eksi pi bölü 2 arasında seçilirse bu fonksiyon hem karşı tarafı örtmüş olur hem de artık birebir olur. Çünkü burada sadece pozitif değerleri alacak. Burada ise sadece negatif değerleri alacak. Yani iki tane aynı anda pozitif değer alamaz. Mesela düşünsene, birinci ve ikinci bölgede çalışmış olsaydın, yani 0 pi bandında çalışmış olsaydın, hem sinüs 60 dediğin değer hem de sinüs 120 dediğin değer ne olacaktı? Kök 3 bölü 2 olacaktı. Karşı tarafta kök 3 bölü 2'ye gelen iki tane değer olacaktı. Bu fonksiyonu ne yapardı? Birebir yapmazdı. Ben ne yapıyorum? Öyle bir aralık seçiyorum ki hem birebir olacak hem de örten olacak. İşte bu aralık sinüste eksi pi bölü 2, pi bölü 2 aralığı. Birincisi bu şart buradan geliyor. Şimdi bir fonksiyonun tabii ki ters fonksiyonu f eksi 1 ile gösterilir. Ama konu sinüs olunca, kosinüs olunca, tanjant olunca, kotanjant olunca sen bunun üstüne eksi 1 kuvvetini koyduğun an, eksi 1'i koyduğun an sen bunu acaba ters mi çevireceksin? Yoksa ters fonksiyon anlamına mı geliyor? Şimdi burada ne yapıyorsun? Sıkıntı başlıyor. İşte biz matematikçiler bu yüzden dolayı bunun ters fonksiyonunu ARC ile gösteriyoruz. ARC diğer bir ismi arc. Arc sinüs fonksiyonu ile gösteriyoruz. Şimdi bir fonksiyonda önemli bir kavram vardı. Tabii ki f tersi alınabilen bir fonksiyon olsun. Tersi alınabilen. Geldin böyle yazdın, tersi alınabilen.
Burada arkadaşım hatırla f2 dediğin ifade 7 ise bunu içeri bunu dışarı attığın zaman fonksiyon ne oluyordu? Tabii ki ters kazanıyordu. Ya da yine aynı şekilde bunu içeri bunu dışarı attığın zaman tersse normale dönüyordu. İşte aslında burada da o kavram var. Arcsinüs x eşittir y ise ben y'yi içeri attığım zaman x'i dışarıya attığım zaman fonksiyon artık ters fonksiyondan normale dönüyor. Şimdi konunun zaten tek kısmı da burası. Ben ne yapıyorum? Arcsinüs 1 bölü 2'yi bulmaya çalışıyorum. Bunun sonucu x olsun. Bunu içeri atacağım, bunu dışarı atacağım. Her zaman geleceğim. Arc gördüğüm ifadeye bir harf vereceğim. Eğer burada x kullanılmışsa sen buraya artık x demeyeceksin. A diyeceksin. Burada mesela y mi kullanılmış? Buraya b diyeceksin. Yani y'li bir şey yazmayacaksın. Aynı harfi vermeyeceksin. O zaman geri kalan kısım ben bunu içeri atarsam burası ne olur? Tabii ki sinüs x oldu. Bu dışarı geldi 1 bölü 2. Sinüsün 1 bölü 2 olan değeri kim? Tabii ki 30 derece. O zaman x ifadesi bak burada dereceyle çalışmayız. Radyanda çalışırız. O zaman ne olacak? 30 dediğin ifade pi bölü 6 radyandır. 180. Tabii ki 6'ya böldüğün zaman 30 gelir. Olayın budur. Şimdi sen x'i buldun. Zaten x'i arıyordun. Bunun sonucuna x demiştin güzel insan. Mantığımız bu. Şimdi gel bir sonraki soruyla pekiştirelim. Geldim yine arkı gördüm. Bu arkadaşın komplesine geldim. Ben x harfini verdim. Bunu içeri attım. Bunu dışarı attım. Hemen geldik. Buradan sinüs x eşittir eksi kök 2 bölü 2. Şimdi biraz önce sinüsün tanım kümesini yazdırdım sana. Dikkat et bak. Sinüsün negatif olduğu yer 3'te de negatiftir, 4'te de negatiftir. Ama burada sen mecburen şu bantta çalışacağın için o zaman tabii ki 4. bölgede negatiftir. Sinüsün hangi değeri kök 2 bölü 2? Tabii ki 45. Yani pi bölü 4. Burada tabii ki 4. bölgede olduğun için negatif yönde gittiğin için x dediğin ifade eksi 45 yani eksi pi bölü 4 geldi. Mesela bir örnek verelim. Arc sinüs geldim buraya eksi 1 bölü 2 yazdın. Hemen ne yapıyorsun? Şuna bakıyorsun. 1. Bu arkadaşa geldik A dedik. Tamam mı? Bunu içeriye attın. Sinüs A buradan eksi 1 bölü 2 geldi. Sinüsün 1 bölü 2 olan değeri normalde 30'dur. Ama eksi olduğu için A dediğin ifade eksi pi bölü 6 geldi. Olayın bu kadardır. Mantığım budur. Şimdi ne yapacağız güzel insanlar? Geldik hemen bir sonraki soruya. Bak şunu söyledim sana. Arkı gördüğün yerde gidip o ifadeye direkt x diyeceksin. Anlaştık mı? Mantık bu. Konunun tek mantığı bu zaten. O zaman tanjant x buradan ne geldi? Benim aradığım şey geldi. Ben bunu arıyorum. O zaman ne yapacağım? Hemen arc sinüs geldin. 5 bölü 13 dediğin ifadeye x dedin.
Bunu içeri attın, bunu dışarı attın. Buradan sinüs x ne geldi? Tabii ki 5 bölü 13 geldi mi? Geldi. Sinüsün hangi değeri 5 bölü 13'tür? Bilmiyorsun. Zaten bilmek zorunda da değilsin. Niye? Sana bu değeri vermiş, tanjantı da bulmanı istemiş. Hemen ne yapacağız? Geldik bir tane üçgenimi çizdim. Burada şuraya 90 derecemi yazdım. Açıya x'i yerleştirdim. Sinüs karşısı 5, hipotenüsü 13. Geldin diğer dik kenara 12 dedin. Tanjantı sormuş. Cevap 5 bölü 12 geldi. Peki hocam burada tanjantın negatif olma ihtimali yok mu? Tabii ki yok. Çünkü çalıştığın aralıkta arka baktığın zaman burası pozitifse banko sinüs ne? Birinci bölgede. Birinci bölgede tanjant da pozitiftir güzel insanlar. Şimdi geldik birlikte çözelim 4'e. Bak iyi dinle. Bu çok önemli bir soru. Şimdi ben arkı gördüğün an ne dedim sana? Harf ver dedim. Şimdi sorunun içinde x var mı? Var. Sen artık ona x diyemezsin. Geleceksin başka bir harf vereceksin. Y dedim. Şimdi benden istenen şey şu oldu. Kosinüs y'yi arıyormuşum ben. Ben bunu arıyorum. Bunu bulmaya çalışıyorum. O zaman hemen geldim. Ark sinüs 1 bölü x dediğin ifade y. Geldik bunu içeri attık. Bunu dışarı attık. Buradan sinüs y ne geldi? Tabii ki 1 bölü x geldi mi? Geldi. Şimdi bir üçgen çizeceğim. O üçgeni çizdikten sonra da zaten soru bitecek. Hemen geldim. Şuraya 90'ımı yazdım. Buradaki açın y derece. Sinüsün değeri karşısı 1, hipotenüsü x. Tabii ki şurası nasıl bulunuyor? Bunun karesinden bunun karesini çıkarıyorsun. Geldin şuraya da x kare eksi 1 yazdın. Bu her zaman böyledir. Şimdi ne yapacağız? Biz kosinüs y'yi bulacağız. Yani komşu dik kenar bölü hipotenüsün uzunluğu oranlanacak ve kosinüs y'yi bulacağız. O zaman kosinüs y dediğin ifade karekök içinde x kare eksi 1 bölü geldim buraya x'ini yazdın ve iş bitti. Şimdi geldik tabii ki birlikte çözelim 5'e. Fonksiyonun tanım kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır diye bana sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada sonuçta arksinüs fonksiyonu var. Bunun tanım kümesinde kaç farklı x tam sayısı var demiş. Hemen hatırla. Bu arkadaş neydi? Eksi 1 1 bandında mıydı? Evet. Eksi 1 1 bandındaydı. Peki bu nereden geldi? Önce şuna bir bakalım. F fonksiyonu diyelim ki sinüs fonksiyonu olsun. Sinüs fonksiyonu. Anlaştık mı? Burada sinüs dediğin ifade reel sayılardan fark eksi 1 1 aralığına gitmiyor muydu? Evet. Çünkü sinüs bütün reel sayıları alıyordu. Eksi 1 1'e gönderiyordu. Şimdi burada 1'e 1 olması için ne dedim? Sinüs dediğin ifade eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığında alınacak. Tabii ki eksi 1 1'e gönderilecek. Bu hala sin. Bak bu hala sin. Şimdi arka geçeceğin zaman ark sinde ne yapıyorsun? Eksi 1 1 aralığını alıyorsun.
Tabii ki şuradaki eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığına gönderiyorsun. O zaman arcsin'in tanım kümesi ne? Eksi 1 1 arası olacak. Yani benim buradaki arkadaşlarım, bu arkadaşlar eksi 1 ile 1 arasında değerler alacak güzel insanlar. Geldim buraya 1'i yazdım. 11 ile çarptım. Eksi 11 küçük eşit 2x artı 5 küçük eşit tabii ki 11. Niye? Bölme her iki tarafa çarpma olarak geçti. Şimdi devamında artı 5 her iki tarafa eksi 5 olarak geçecek. Eksi 11 eksi 5 küçük eşit 2x küçük eşit 11 eksi 5. Burası eksi 16 yaptı. Küçük eşit 2x küçük eşit 6. 2'ye böldüğün zaman eksi 8 küçük eşit x küçük eşit 3 çıktı. Tanım kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır? O zaman burada ikisi de eşit olduğu için büyük olandan küçük olanı çıkar. İkisinde eşitlik varsa artı 1 ekle. Cevapta 12 tane sayı vardır güzel insanlar. Peki ne yapıyoruz? Ark kosinüse bakıyoruz. Bakın burada 0 pi aralığında 0 pi aralığından eksi 1 1 aralığına kosinüs fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyonmuş. Peki niye? Şimdi düşün. Geldin hemen kosinüsü düşünüyorsun. Kosinüs 1'de pozitif, 4'te pozitif ama negatif değerler alması lazım. Mecburen hem 1'de pozitifleri alır, hem 1'de dedim yanlış konuştum. 1'de pozitifleri alır, 2'de de negatifleri alır. Karşı taraftaki eksi 1 1 aralığını örter. Tamam. Peki hocam burada 3'ü de ekleysem mesela hani 1'den 3'e kadar olsa bu sefer kim bozulur? Birebirlik bozulur. Örtenlikten yana sıkıntı gelmez. Niye? Düşünsene kosinüsün negatif oldu. Kosinüs 120 de aynı değerdir. Bak kosinüs 120 de aynı değerdir. Geldin kosinüs 240 da aynı değerdir. Bunların ikisi de aynı yere gider. Ama ne oldu? Birebirliği bozdu. Ben öyle bir şey istiyorum ki hem birebir olacak hem örten olacak. O yüzden sıfırdan başlıyor. Nerede bitiyor? Tabii ki pi'de bitiyor. Şimdi bu unutma bak kosinüs fonksiyonunun birebir örten olduğu yer. Bunun ters fonksiyonu nerede tanımlı? Bir öncekinde ben yazmadım. Kusuruma bakmayın. O da tabii ki eksi 1 1 aralığından nereye gidecek? Tabii ki 0 pi'ye gidecek. Ben onu niye yazmadım? Şimdi mantığını anladınız mı? Çünkü fonksiyonları ne yapıyordu? Yerleri değişiyordu tanım ve değer kümelerinin. O zaman burada yine aynı mantığı yapıyorum. Ark kosinüsü gördüğüm zaman eşittir y. Bunu içeri bunu dışarı attığın zaman bu şekilde geldi. Geri gitmek istiyorum. İçim rahat etmiyor çünkü. Yani böyle biraz sanki orada bir hoşuma gitmedi. Kusura bakmayın. Burada arkadaşlar hemen <clears throat> affedersiniz. Bu sinüs fonksiyonunun birebir ve örten olduğu yer. Ben burada ne yapıyorum? Ark sinüse bakarken ark sinüs yani benim f-1 fonksiyonum eksi 1 1 aralığından nereye gidecek? Tabii ki eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığına gelecek. Bunu da söyledik. Tekrardan oraya bir geri dönüş yapabilirim.
Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Ark kosinüs kök 3 bölü 2 ifadesinin değeri kaçtır? Mantık şu. Geldin bunun sonucuna x dedin. Evet. Bunu içeri attın. Bunu dışarı attın. Buradan kosinüs x ne geldi güzel insan? Tabii ki kök 3 bölü 2. Şimdi kosinüsün kök 3 bölü 2 olan değeri hangi değer? Tabii ki 30 değeri. O zaman x buradan ne gelecek? Pi bölü 6 radyan gelecek. Unutma zaten x'i arıyorsun. Şimdi geçelim bir sonraki soruya. Buradaki ifadenin değeri kaçtır? Burası önemli. Çünkü burada eksi bir şey var. Geldim hemen sonucuna x dedim. Bunu içeriye attım. Bunu dışarıya attım. Buradan kosinüs x eşittir eksi 1 bölü 2 geldi mi? Geldi. Ark kosinüs hangi bölgelerde çalışıyordu? 1 ve tabii ki 2'de. Şimdi normal şartlarda kosinüsün 1 bölü 2 olan değeri ne? Tabii ki kosinüs 60 dediğin ifade 1 bölü 2. Eğer eksi varsa önünde, bak öbüründe sinüste direkt önüne eksi koyuyordun. Çünkü 4'te çalışıyordu, rahat yapıyordun. Burada ise onu 180'e tamamlayan değere bakacaksın. Yani buradaki değerin ne olacak? 120 derece olacak. Ama tabii ki biz derecede çalışmıyoruz. Radyan mantığıyla iş yaptığımız için cevap ne olacak? 2pi bölü 3 radyan gelecek. Tekrar söylüyorum. Kosinüste ne yapıyormuşsun? 1 ve 2'de çalışıyormuşsun. Negatif olduğu zaman kesin 2'desin. 2'de kosinüsün hemen değerini, pozitif olanını buluyorsun. Onu 180'e tamamlayan değer cevabın oluyor. 120'de radyan türünden yazdım. 2pi bölü 3 geldi. Şimdi geldik birlikte çözelim 8'e. İfadesinin değeri kaçtır? Güzel insanlar, ne yapıyorum? Arkı gördüğüm yerde ben bunun sonucuna x diyorum. O zaman geldim bunun sonucuna x'i yazdım. Kimi arıyoruz? Tabii ki kotanjant x'i arıyoruz. Geldik şöyle güzel bir soru işaretimizi koyduk. O zaman hemen yazalım. Ark kosinüs 3 bölü 5 eşittir tabii ki x. Bunu içeri, bunu dışarı atarsam buradan kosinüs x dediğin ifade ne çıkacak? 3 bölü 5 gelecek. Bir üçgen çizeceğim. Üçgenimi geldim. Buraya çizdim ve şuraya 90 derecemi yazdım. Şuraya geldik x'i yazdık. Şura 3'müş. Şurası 5'miş. Komşu 3, hipotenüs 5. Burası da 4 geldi mi geldi. Neyi istiyor? Kotanjant x'i. Kotanjant x de ne gelecek? Tabii ki 3 bölü 4. Yani komşu bölü karşıdan 3 bölü 4 çıktı güzel insanlar. Mantığımız bu şekildeydi. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Aslında biraz daha hem sini hem kosinüsü oturtmaya çalışıyoruz. Peki bakalım şimdi.
Birlikte çözelim 9'a. Önce bakın önce arkı gördün ya, hemen direkt ona gidip x diyeceksin. Senden bu adam neyi istiyor? Tanjant 2pi eksi x'i istiyor. 2pi de isim değiştirmiyordu. 2pi tam burada. Çıkarttın kaça düştü? 4'e düştü. Önce isim değiştirmeden tanjant x'ini yazdın. Dördüncü bölgede bu arkadaşın ilk fonksiyonun isim değiştirmedi ama olsun yine de hep ona vurgu yapalım. İlk fonksiyonun işaretine bakıyorsun. Eksi tanjant x'i bulacağız. Biz bunu bulacağız. Şimdi geldim hemen ark kosinüs. Burada 2 bölü 3'e ne yaptık? X dedik mi? Dedik. Şimdi bunu içeri bunu dışarı attım. Buradan kosinüs x ne geldi? 2 bölü 3 geldi mi? Geldi. Kosinüsün 2 bölü 3 olan değerini hemen üçgenin içine resmediyorsun. Resmettikten sonra zaten soru bitecek. Geldim şuraya 90'ı yazdım. Şuraya geldim x'i yazdım. Burası 2. Tabii ki burası 3. Burası karesi alındı mı 9. Bura kare alındı mı 4. 9'dan 4 çıktı 5. Tabii ki karekökünü alacaksın Pisagor teoreminden dolayı. Şimdi cevap ne gelecek? Eksi kök 5 bölü 2 gelecek. Affedersiniz. Kök 5 bölü 2 yazdık güzel insanlar. Tekrar söylüyorum. Bak burada önemli bir şey var aslında. Ark kosinüs 2 bölü 3 ya. Kosinüs nerede pozitif? Birinci bölgede. Şu an o yüzden tanjant da birinci bölgede ne yaptı? Pozitif değerini aldı güzel insanlar. Peki bakalım şimdi. Ters fonksiyon bulma. Biz fonksiyonları size anlattık. Fonksiyonlarda ters fonksiyon bulmanın bir kuralı vardı. Yani işte fx eşittir ax artı b'nin x eksi b bölü a'ydı. Tamam. İşte ax artı b bölü cx artı d'de hem a hem d yer değiştiriyordu hem de işaret değiştiriyordu. Tamam. Peki ya o kuralların dışında bir şey varsa ne olacak? İşte bunun gibi. Hatırla ne yapıyorduk orada da? Fx yerine y yazıyorduk. X'i yalnız bırakıyorduk. X yalnız kaldıktan sonra o fonksiyonun tersi oluyordu. Anlaştık mı? Sonra y yerine de tabii ki x yazıyorduk. Şimdi biraz belki ezbere gelecek ama fx gördüğün yere tabii ki y yazıyordun. Bu bir. Sonra ne yapıyordun güzel insan? Tabii ki x'i yalnız bırakıyorduk. X yalnız kalacak. Geldik yazdık kalacak. Şöyle kalacak hatta. Tamam mı? Sonra ne yapıyoruz? X yerine fonksiyonun tersini yazıyoruz. Bunu yazıyorsun. Y yerine de x yazıyorsun. Şimdi başlayalım. Bu arkadaşa geldim y dedim. O zaman y eşittir eksi 2 artı 3 tane ark kosinüs 4x geldi mi? Geldi. Eksi 2'yi karşıya attın. Y artı 2 eşittir 3 tane ark kosinüs 4x oldu mu? Oldu.
Bu çarpı 3 buraya bölü olarak geçti. Y artı 2 bölü 3 eşittir. Ark kosinüs 4x geldi. Benim amacım x'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bırakmak için ne yapacağım? Bu arkadaşı dışarı atacağım. Bu arkadaşı içeri alacağım. O zaman 4x dediğin ifade ne oldu? Kosinüs buradan tabii ki y artı 2 bölü 3 geldi. Çarpı buraya bölü olarak geçecek. İstiyorsanız uzun uzun yazayım. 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 O kadar yazdın Emre yani. Onu da yaz. X eşittir 1 bölü 4 geldin. Kosinüs ne yazacaksın buraya? Y artı 2 bölü 3 yazacaksın. Şimdi x'i yalnız bıraktım. Evet. X yerine f eksi 1 yazıyorum. Hemen yazdım. F eksi 1 x dedim. Burası 1 bölü 4. Tabii ki kosinüs y yerine ne yazacakmışım? X, x artı 2 bölü 3 geldi. İşte fonksiyonun ters fonksiyonunu da bulduk. Olayımız bu şekilde yani. Pek bir esprisi var mı? Yok aslında yani çok da böyle hani ahım şahım bir zorluğu yok. Şimdi gelelim arc tanjant fonksiyonuna. Müfredatla unutmayın arc kotanjant yok. O yüzden hani belki arıyorsunuzdur. Hani kitapta bulamıyorsanız sebebi müfredatta arc kotanjant yok. Yani 11. sınıf konu anlatım kitaplarında, MEB'in ders kitaplarında bu konu yok. Şimdi canlarım burada ne yapıyoruz? Arc tanjant aslında kime benziyor? Hep şu arkadaşla yol izlediler. Birebir yol izlediler. Sin'e benziyor. Çünkü tanjant sin bölü kos ya. Orada da mesela sin üstte onunla birlikte hep aynı yolu çizdiler. Şimdi biraz önce hatırlıyorsan sininkinde eksi pi bölü 2 pi bölü 2 kapalıydı. Burada mecburen açık. Çünkü niye? Burada bu arkadaş bu değerleri almıyor. Tanjant mesela pi bölü 2'ye baktığın zaman hatırla neydi? Tanımsızdı. Tanımsız olduğu için mecburen bu arkadaşlar bu değerleri alamıyor. O yüzden açık parantez. Nereye gidiyor? Reel sayılara gidiyor. Unutma bunu. Şimdi fx eşittir tanjant x fonksiyonu böyle tanımlandığı zaman birebir ve örten oluyor. Şimdi bundan dolayı f eksi 1 de bir fonksiyondur. Tersi de bir fonksiyondur. Ve buna tabii ki arctanjant fonksiyonu adını veriyoruz. Yine aynı mantıkları yapacağız. Başlayalım. Şimdi yalandan bir sorusu var. Aynı mantık. Geldim buna x dedim. Ben x'i bulacağım. Unutma. Ne yapıyorsun? Bunu içeri atıyorsun. Bunu dışarı atıyorsun. O zaman buradan tanjant x ne geldi? Tabii ki kök 3 bölü 3 geldi. Tanjantın hangi değeri kök 3 bölü 3? Tabii ki 30. 30'u radyan cinsinden yazarsan pi bölü 6 radyan geldi güzel insanlar. Şimdi geldik buraya. Tanjant ne yaptı arkadaşım? Sinüse benziyor. Hangi bölgelerde çalıştırıyor? 1 ve 4'te çalıştırıyor. 1 ve 4'te. Yani pi bölü 2 ile eksi pi bölü 2'de çalıştırıyor. Rahat iş yaptırır bize. Hemen geldim bunun sonucuna x dedim. İç dış yaptım. Buradan tanjant x eşittir eksi 1 geldi. Normal şartlar altında tanjantın bir değeri tabii ki kaçtı? 45 dereceydi.
Eksi 1 olmasını istiyorsan eksi 45 olacak. Çünkü 4. bölgede çalışıyorsun. O zaman x eşittir eksi pi bölü 4 radyan geldi mi? Evet geldi. Şimdi geldik birlikte çözelim 13'e. Ne yapıyorsun? Aynı şeyin üstüne dönüp dönüp dolaşıyoruz. Yani farklı bir hikayesi yok zaten konunun. Geleceksin hemen şuradaki ifadeye x diyeceksin. O zaman burada benden sinüs x'i bulmamı istemiş. Hemen arc yazdım. Tanjant 3 dediğin ifade x oldu. Bunu içeri, bunu dışarı attım. Buradan tanjant x ne geldi? Tabii ki 3 geldi. Tanjantın 3 değerini bir üçgen içinde resmedeceksin. Hemen başladım. Üçgenimi çizdim. Bunun karşısı 3'müş. Geldim şöyle karşısı 3, komşusu 1. Şurası tabii ki kök 10 geldi. Niye? Pisagor teoremi. 3'ün karesi 9. 1'inki 1. 9 artı 1 10. Mecburen karekökünü aldın, kök 10. Şimdi burada neyi bulacağım? Hemen sinüs x'i. O zaman karşı bölü hipotenüsten 3 bölü karekök 10 geldi. Böyle bırak, eşleniyle de çarpabilirsin ama gerek yok. Şimdi siz yapmışsınızdır belki diyeceksiniz. Hemen geldim şurayı kök 10 ile çarptım. O zaman 3 kök 10 bölü 10 da cevap çıkar güzel insanlar. Geldik birlikte çözelim 14'e. Şimdi yine aynı mantık arkadaşım. Hiçbir fark yok. Arkı gördüğün an buna x diyorsun. Dedim hocam. O zaman benden neyi istemiş? Sinüs pi bölü 2 artı x'i bulmamı istemiş. Tamam, bulalım o zaman. Ne yapıyoruz? Pi bölü 2'de isim değiştiriyordum. Hemen geldim. Şurası pi bölü 2'nin olduğu yer. İsim değiştirdim. Kosinüs x oldu. Pi bölü 2'ye ekleme yaparsan kaça gider? 2'ye gider. 2'de hangi fonksiyonun işaretine bakacaksın? Tabii ki ilkinin. İlki orada nedir? Bütün sınıf kara tahtada coşar. Burada sinüs neydi? Artıydı. O zaman artı kosinüs x'i bulacakmışım. Hemen geldim. Ark tanjant 2 dediğin değer neymiş güzel insan? X'miş. İç dış yaparsam buradan tanjant x ne geldi? 2 geldi. Şöyle bir şey yapacağız. Tanjant x 2 ise bunu bir üçgenin içine resmedeceğiz. Bu sefer böyle biraz daha orantılı çizelim. Hiç orantılı çizmiyoruz. Şurası karşısı 2, burası 1. O zaman burası 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1. Topladım 5. Tabii ki kök içinde olacak. Kosinüs x'i bulacakmışım. O zaman komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5 gelir. Kök 5'e de çarparsak kök 5 bölü 5 çıkacak güzel insanlar. Peki canlarım ne yapıyoruz? Sona doğru yaklaşıyoruz. Son sorular. Güzel bir soru. Ark kosinüs 2 bölü kök 5 artı ark tanjant 2 toplamının değeri nedir? Şimdi burada tabii ki yani tekte bunu görmem biraz zor. Geldin buranın sonucuna x dedin.
Buranın sonucuna da y dedin. X ile y'nin toplamını bulmaya çalışıyorum. Benim amacım buymuş. Şimdi arkadaşım bak, tane tane anlatıyorum sana. Hemen geldim, bir tane üçgen çizdim. Dur, böyle hemen üçgene bir gitmeyeyim. Bir dur. O zaman ben durayım. <laughs> Tamam mı? Ne yapıyorum? Şöyle yazalım bir. Ark kosinüs 2 bölü kök 5 dediğin ifadeye x dedin. Şimdi buradan kosinüs x ne gelecek? Tabii ki 2 bölü kök 5 geldi mi? Geldi. O zaman burası 2. Burası kök 5. Şuraya da geldim, x açısını yazdım. Mecburen bunun karşısında 1 olacak. Niye? Baktığın zaman hemen burada arkadaşım ne oluyor? Bunun karesiyle bunun karesinin toplamının karekökü bunu verdiği için. Şimdi dikkat ettiysen ya şurada bir 1 geldi. Burada bir 2 geldi. Bu bir tesadüf mü? Değil. Bu zaten bunun özel soru çeşitlerinden birisi. Şimdi tanjant hemen şurada bir baktığım zaman hemen şöyle yazalım. Y dediğin ifade 2 oluyor. Niye? Şurada yazalım. Ark tan 2 eşittir y ise iç dış yaparsan bu çıkar. Şimdi tanjantın 2 olmasını istiyorsan y'yi ne yapacaksın? Tam buraya yazacaksın. Bak 2 bölü 1. Anlaştık mı? Buradan çıkan sonuç x ile y'nin toplamı kaç geldi? 90 geldi. O zaman x artı y'yi sormuş. Hemen x artı y ne olur? 90 olduğu için pi bölü 2 gelecek cevaplar radyan türünden. Mantık bu. Şimdi hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sonraki sıcak bölgemizde olayı iyice pekiştirip soruları bitiriyoruz. Bir fonksiyonla o fonksiyonun tersi bileşke işlemine geldiği zaman ne oluyordu? Birime ulaşıyordun her zaman. Şimdi geldim mesela f bileşke tabii ki f eksi 1 3. Ne olacak? Bunlar birbirini götürecek, 3 olacak. Ama burada önemli birkaç şey var. O işte mesela ne diyelim? Sinüs nerede? Eksi pi bölü 2 pi bölü 2'de. İşte kosinüs 0 pi'de. Oradaki x değişkenlerine de dikkat edeceksin. Yani tanım kümesinde olmak zorunda. Hemen direkt bu bunu götürür cevap x'tir demek biraz mantıklı değil. Şimdi burada ne yapıyorsun? Bu fonksiyonla sonuçta tersi yan yana gelmiş. Bunlar birbirini götürdü. X kaldı. Yine aynı şekilde x kaldı. Aynı şekilde x kaldı. Yani fonksiyonla tersi yan yana geliyorsa bunlar birbirini götürüyor. Cevap da x geliyor. Şimdi gelelim bizim son sorumuza. Baktım bununla bu birbirini götürdü. Buradan 3 bölü 5 geldi. Bununla bu birbirini götürdü. Buradan 5 pi bölü 12 geldi. Keşke her şey bu kadar kolay olsa. Değil mi? Bu 5'ler birbirini götürdü. 3 pi bölü 12 çıktı. Burada 3 ile bu gitti. Tabii ki pi kaldı. Burada da 4 kaldı. Cevap da pi bölü 4 geldi. Şimdi konumuz burada bitti. Geldik. Tabii ki ödevlerimizi yapmayı unutmuyoruz. Hemen canlarım ne yapıyoruz? Hemen canlarım ne yapıyoruz? Tabii ki bir tik daha hanemize geliyor. Trigonometri 7, 19. gün 2. derste bitti. Bu sayfayı bitiriyoruz arkadaşlar. Trigonometri dediğim gibi hafta sonuna kadar komple bitecek. Sonrasında logaritma devam edeceğiz. Dizi devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde seri yolumuza bakacağız.
Geldik, sahnemizi çevirdik. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun, iyi çalışıyorsun, motivasyonunu her zamanki gibi yüksek tutuyorsun. Kimsenin sözlerine aldırış etmiyorsun. Önemli olan kısım orası. Hoşça kal, hep iyi kal, hep mutlu kal.